Merhaba arkadaşlar. Kahveci Mühendislik Otomasyon ceviz, fındık, badem kırma makinamız ev tipi. Bu makinamızda özelliklerinden bahsedeceğiz. Öncelikle sizlere kargodan bahsedeyim. Bu şekilde paketlemeyle geliyor makinamız. Sağlam paketleme özel bir kutusu var. Bunun içine koyup sizlere gönderim sağlıyoruz kargoyla. Yanında kablomuz var, bağlantı kablomuz. Arkadan birazdan yapacağız. Bağlantı yerimiz var, soketlidir. Burada hız kontrolümüz var. Hız kontrolü yaparak istediğiniz hızda, istediğiniz ayarda çalışabiliyorsunuz. Bu bizim tamamen bize ait bir özelliktir. Bizim makinemize ait özelliktir. Bunun gerekli olduğunu düşünüyoruz. Müşterilerin taleplerine göre hareket ediyoruz. Ki bize göre de hız kontrolü yapılması lazım. Yani burada hangi malzemeyi kıracaksanız, atıyorum ceviz kıracaksınız, ona göre hız ayarlayacaksınız veya seri çalışacaksınız, ona göre hız yapmanız gerekiyor. Fındık kırmak istiyorsanız fındığa da aynı şekilde, bademde de aynı şekilde. Motorumuz güçlüdür. Gayet bütün şeyleri kırabilir. Birazdan göreceğiz. Sert malzemeler atacağız içine. Şöyle gelebilir miyiz? Bu buradan çevirimi yaparak aradaki kırıcıyla lama arasındaki mesafeyi ayarlayıp, yani buradan malzemenin geçiş yerini ayarlıyorsunuz. Bakın ben şöyle açıyorum şu an. Bir tane örnek verelim. Bir tane ceviz atalım içine. Şimdi bunun boyutuna göre buraya ayarlıyorsunuz. Buradan kırıp aynı şekilde kırmaya devam ediyor. Buradan bu tarafa bakalım. Buradan bu şekilde sabitliyoruz. Bunu açtıktan sonra bir daha ayarınız bozulmaz. Kelebeğimiz var burada. Kelebek salon. Sonra şöyle bir başlayalım. Arka taraftan prizimizi takalım. Bakın şöyle hatta döndüreyim. Bir saniye. Döndürdüm. Bakın burada bağlantı yerimiz var. Soketimiz. Bunu bu şekilde takıyorsunuz. Buradan açma kapama düğmemiz var. Açıp kapatıp açıyorsunuz. Yani prize takılı değil. Bir saniye. Buradan açma kapamamız var. Aynı zamanda emniyetlidir. Burada içinde sigorta var. Bunu da özellikle söylüyorum. Herhangi bir durum olduğunda sigorta atar. Burada gizli bir sigortamız var. Biz malzemeler taşımadık. Maliyetli malzemeler. Burada şu şekilde bakın. Şimdi hız verdiğimde şu an yavaş hızlı çalıştırabiliyorsunuz. Yavaşça kırıyor. Bakın attığımız cevizi kırdı. Burada hızlandırabiliyoruz. Şöyle yapalım. Bir saniye. Şimdi attığımızda cevizi bu şekilde kırdığını görebilirsiniz.